Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte poniler hakkında konuşacağız arkadaşlar. Ve yeni açacağımız poniler hakkında tekrardan bilgi vermek istiyorum. Ve şimdi Pinkie Pie'la Fluttershy'ı yanıma çağırıyorum. Merhaba. Ee, ben gelmesem olur mu? Hayır, gel hadi. Tamam. Ah, ay çok um, korkunç. Neyse. Fluttershy'ı aldırmayın siz. Arkadaşlar, harika haberlerimiz var. Um, herhalde bugün. Bugün. Hayır, bugün değil. Birkaç gün veya birkaç hafta veya bugün olabilecek harika haberlerim var. Tamam. Başlayalım. Arkadaşlar, ne olduğunu tahmin edemezsiniz. Yeni bir pony sipariş verdik ve bugüne gelmek ım, üzere ayarladık. Bugün gelebilir yani arkadaşlar. Belki de yarın gelecek. Ama gelince kesinlikle açılımını çekeceğim arkadaşlar. Tatlı bir, bir pony arkadaşlar. Benim gibi turuncu renkli. Çok ipucu verme bence. Haklısın. Arkadaşlar kesinlikle ben değilim ve poninin adını bilmiyorum ve bakacağım da tabii ki. Ya da bakmayıp kendim ad koyabilirim arkadaşlar. Bu arada sesler için özür dilerim. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz bu konuda? He, ben şey düşünüyorum. Dur bir saniye. Arkadaşlar bu arada Twilight'ın şatosunu açacağız biliyorsunuz. Ama Twilight'ın şatosunu da almadım arkadaşlar. Alacağım. Um, aşağıya mümkünse linkini bırakacağım. Oradan nereden alacağıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Sipariş vereceğim, daha doğrusu almayacağım. Ve şimdi arkadaşlar Twilight'ın şatosunu aldıktan sonra yanında bir tane de hediye Prenses Celestia'yı alacağım. Hepsinin açılımı gelecek. Sadece size şöyle bir soru sormak istiyorum. Soruyu da sen sor Pinkie. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Ee, açılımını Prenses Celestia ile Prenses e, Twilight Sparkle'ın şatolarının açılımını aynı anda mı çekelim yoksa ayrı ayrı mı çekelim sorumuz buydu. Bunu aşağıda yorumlara yazın. Şu anda çok abonemiz olmadığı için aşağıda yorumlara yaz, yazmayacak olabilir. Hı hı. Ve bu yüzden de ha tamam hadi. Ve bu yüzden de karar veremezsek eğer ım, her zamanki Fluttershy işte. İşte bu yüzden karar veremesek de ım, biz karar vereceğiz arkadaşlar. İkisini farklı farklı açacağız. Fluttershy gelebilirsin artık. Teşekkür ederim.
Siz eğer yorumlara istediğinizi yazarsanız ben kesinlikle onu yapacağımı düşünüyorum. Yani kanalımız. Değil mi? Şu anlık az kişiyiz. Ama e, diğer bölümlerde kesinlikle daha çok kişi olacağımıza eminim arkadaşlar. E, diyecek bir şeyiniz yok mu? Yoksa hmm, diyecek bir şeyiniz yok mu? Heykel mi oldunuz? Heh, benim diyecek bir şeyim var. Arkadaşlar. Açılımımız birkaç ay sonra çekilecektir. Ama o yalnız pony açılımı bir gün sonra falan açılacaktır. Yani çekilecektir arkadaşlar. Ve kesinlikle bu videoyu çekeceğiz. Pinkie kalkar mısın? Tabii ki kalkarım. Ve benim açılımımı çekmedik çünkü benim açılımım gerçekten çok zor olacaktı. Haklısınız. Yoksa Pinkie'nin açılımını da çekecektim. Ama çekemedik çünkü çok zor olacaktı. Değil mi Pinkie? Evet, çünkü eskiyim. Pinkie Pie bu sır olarak kalmalıydı. Bunu birkaç saniye aklımdan silmeye çalışacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi umarım ıı, size kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Ah, düşmekten duramıyorum. Sen bir doktora görünmelisin. Haklısın. Geldim. Kafamdan da sildim. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. Yani bilgi videosu. Daha önce bilgi videosu çekmiştik. Evet, bilgi videosu çekmiştik. Bu yüzden de kanalıma abone olmayı, like atmayı ve aşağıdan yorum yazmayı unutmayın. Çocuk kalın, hoşça kalın ve bir şey daha eklemek istiyorum. Kesinlikle arkadaşlar bir şey daha ekleyeceğim. Kesinlikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve oyun videosu da gelmeye devam edecek. Çocuk kalın, mutlu kalın, her zaman mutlu kalın tabii ki. Hoşça kalın. Hoşça kalın.